Elektrik elektronik mühendisliği temel mühendislik dallarından bir tanesi. Gündelik hayatımızı en fazla işgal eden mühendislik dallarından bir tanesi. Bu nedenle hem çok önemli bir meslek hem de çok rağbet gören bir meslek. Karşılığı tam olarak nedir? Ne gibi işlerde çalışabilirler? Aslında bildiğimiz bütün sanayi kuruluşlarında, bütün sanayi alanlarında üretime dair, enerjiye dair, savunma sanayine dair, havacılığa dair aklınıza gelebilecek bütün dallarda elektrik elektronik mühendislerine yer var. Bunun nedeni temelde bu alanların hepsinde elektrik enerjisine dayalı ve bunun yanında yirminci yüzyıl sonundan itibaren de bilişim teknolojilerine dayalı teknolojilerin çok önemli bir yer kaplıyor olması söylenebilir. Mezunlarımız arasında da önemli kuruluşlarda iş olanakları elde eden öğrencilerimiz var ve bunların sayısı gün geçtikçe artıyor. Üniversitemiz yeni bir üniversite olmasına rağmen. Aslında bu da bizim üniversitemizi tercih edilmesi gereken üniversitelerden biri haline getiriyor. Ankara'da çok önemli bir havacılık deneyiminin merkezinde bu havacılık deneyimini havacılıkla ve diğer sanayi kollarıyla ve diğer teknoloji alanlarıyla, özellikle de uzay teknolojileriyle buluşturma konusunda bilimsel ve teknolojik anlamda kendi iddialarına sahip bir üniversite, Türk Hava Kurumu Üniversitesi. Bu nedenle öğrencilerimizi üniversitemize ve bölümümüze bekliyoruz.